Beynimizi nasıl çalıştırabiliriz? Bunun egzersizleri var mıdır?
Hı hı. Hı hı.
E, ne, ne salık verirsiniz?
Bir kere tek bir reçetesi yok beyni geliştirmenin. İşte beyin, şöyle yaparsanız beyniniz gelişir. İşte size şu bilgisayar e, oyununu oynatırsak, beyninizin dalgalarını değiştirirsek işte I Q'nuz artar filan. Bu tür şeylere itibar etmemek lazım. Ya da işte size şöyle bir ot verelim. Bu otu aldığınız zaman beyniniz çok iyi çalışacak, harika olacak.
Peki vitaminler falan deniyor işte beynin gelişimine faydalı falan.
Yani beslenme elbette önemli. Onu vurgulamıştık.
Hı hı.
Yani e, Türkiye Psikiyatri Derneği'nin bir sloganı var. Hani beden sağlığı ve ruh sağlığı bütündür.
Mutlaka.
Elmanın iki yarısı gibi. E, sizin bedeniniz için ne kadar faydalıysa bir besin ya da herhangi bir yaşam e, tarzı, e, beyniniz için de o kadar faydalı oluyor. Bununla da ilgili gösterilmiş şeyler var. Örneğin Akdeniz usulü beslenme, işte e, zeytinyağından ya da bir takım antioksidanlardan zengin beslenmenin hem depresyona karşı hem de Alzheimer hastalığına karşı koruyuculuğu e, büyük alan çalışmalarla gösterilmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, iyi beslenmek, sağlığına dikkat etmek mutlaka beyninize bir faydası olacak.
Hı hı.
E, reçetesi yok demiştik ama çok önemli bir şey var burada. Çok önemli bir etken var. E, fiziksel egzersiz. Yakın zamana kadar fiziksel egzersizin beyin işlevlerine etkisi çok fazla vurgulanmamıştı. Fakat son zamanlardaki çalışmalar çok çarpıcı bulgular ortaya koyuyor. Fiziksel egzersiz yapıldığı zaman beynin enerjiyi kullanma kapasitesi önemli ölçüde artıyor ve bunun ötesinde egzersizi sabit kılarsanız, yani uzun bir süre düzenli bir şekilde egzersiz yaparsanız bu kapasite daha da artıyor ve üstelik bu kapasitenin arttığı beyin bölgeleri daha çok e, bellek gibi, karar verme gibi, planlama gibi e, işlevlerde kullandığımız beyin bölgeleri. Dolayısıyla egzersizin bu katkısı çok önemli. Bunu ne kadar vurgulasak azdır, öyle diyelim.
Ee, yürüyüş gibi faaliyetlerden bahsediyoruz değil mi?
O yüzden yürüyüş olabilir, başka.
Yoksa özellikle başka bir şey gerekiyor mu?
Yani özellikle bir sistematik bir şey olması gerekmiyor ama bir fiziksel egzersiz gerekiyor.
Hı.
Düzenli olması gerekiyor ve e, bunun bir alışkanlık haline, bir yaşam tarzı haline gelmesi gerekiyor.